on dokuzuncu bölüm. Küçük Prens yüksek bir dağa tırmandı. Daha önce kendi gezegenindeki üç yanardağ dışında hiç dağ görmemişti. Bu yanardağların boyu ise sadece dizlerine geliyordu. Sönmüş yanardağı tabela olarak kullanırdı. Bu kadar yüksek bir dağın tepesinde bütün gezegeni ve bütün insanları görebilirim, dedi kendi kendine. Ama görebildiği tek şey iğne gibi sivri, kayalık doruklar oldu. Merhaba, dedi öylesine. Merhaba, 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 dedi Yankı. Siz kimsiniz, diye sordu Küçük Prens. Kimsiniz, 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 dedi Yankı. Arkadaş olalım, çok yalnızım, dedi bu kez. Yalnızım, yalnızım, yalnızım diye cevap verdi Yankı. Ne tuhaf bir gezegen diye düşündü Küçük Prens. Kupkuru, sipsivri ve çok tuzlu. İnsanların ise hayal gücü yok. Sadece sizin söylediğiniz tekrarlıyorlar. Kendi gezegenimde bir çiçeğim vardı. Her zaman ilk konuşan o olurdu.